İstanbul'da yüksek güvenlikli bir sitede peş peşe hırsızlık olayları yaşanınca ekibimiz ihmal iddialarını araştırmak için o siteye gitti ama yönetim soruları cevaplamak şöyle dursun, muhabirimiz Hazan Çeliksoy'un boğazına yapıştı. İşte o anlar.
Bir de yani normal tipler de değiller. Ağızlarını gözlerini kapatmışlar. Dikkat çekilmeyecek gibi değil. Sitenin ihmali var. Zaten kamera kayıtları var. Güvenlik hiçbir şekilde hiç kimseye bir şey sormuyor.
Giriyorlarmış da o iddiaları soruyoruz. Bir dakika cevap. Çıkar mısın? Ay, ne yapıyorsun ya? Nasıl saldırırsın bana sen? Sen nasıl saldırırsın bana?
Sitede hırsızlık üstüne hırsızlık yaşandı. Yönetim ihmal iddialarını araştıran muhabirimizin boğazına yapıştı.
Giriyorlarmış da o iddiaları soruyoruz. Bir dakika cevap. Çıkar mısın? Ay, ne yapıyorsun ya? Nasıl saldırırsın bana sen? Sen nasıl saldırırsın bana? Aç bakayım kapıyı.
Burası Güneşli'de sözde güvenlikli bir site ama peş peşe yaşanan hırsızlıklarla gündemde.
İki çocuğumla beraber e, kapının önüne havuza çıkıyoruz. Onlar hemen biz çıkar çıkmaz zaten giriyorlar.
Bakın içlerinde kadın kılığına girmiş bir erkeğin de bulunduğu beş hırsızın siteye girdiği o anlar kameralara da an be an yansıdı.
O zaman burada güvenliğe niye biz aidat veriyoruz? Ama lafa geldiğinde güvenlikli, bu kapınız açık yatın bilmem ne. E ben daha çocuklarımla beraber nasıl kalacağım burada?
Kapıyı açıp içeri girdiler. Dolaptaki ziynet eşyalarını kutularından çıkarttılar ve yaklaşık dört yüz bin liralık altınla kayıplara karıştılar.
Dört tane bilekliğim vardı, üç kelepçem vardı, bir kolyem vardı, beş taşım vardı pırlanta, alyansım vardı, oğlumun biriktirdiği altınlar vardı, kızımın küpeleri ve bilekliği vardı.
O beş hırsız aynı gün başka bir daireden de elli bin lira çaldı. Ama iddiaya göre site yönetimi güvenlik önlemlerini artırmadı. İhmal iddiasını araştıran ekibimize de saldırdılar.
Giriyorlarmış da o iddiaları soruyoruz. Bir dakika cevap. Çıkar mısın? Ay, ne yapıyorsun ya? Nasıl saldırırsın bana sen? Sen nasıl saldırırsın bana? Aç bakayım kapıyı. Bakın görüyorsunuz yönetim iddialara yanıt vermek yerine görevini yapmaya çalışan bizlere fiziki müdahalede bulundular. Kendilerinden şikayetçi olacağız biz de.
Ekibimiz o kadından şikayetçi oldu. Polis de hırsızlık çetesinin peşinde.